Adıyaman bakın hiçbir şeyimiz kalmadı. Bütün millet altında hepsi öldü. Bir yardım bir şey yok. Sadece bugün geldi. Beşinci gün geliyorlar. Bu devlet nerede? Bu başkan nerede? Devlet nerede? Valimiz nerede? Adıyaman'da bir şey yok diye geçiştiriyorlar. Hiçbir yerde çıkmıyor Adıyaman. O zamanı kapı kapı giriyorsunuz. O zaman kapı kapı gezip istiyorsunuz. Bugün neredesiniz? Bugün neredesiniz? Gelin yardım edin. Adıyaman burada yıkılmış, harap olmuş. Gelin ihtiyaçlarımızı görün, gelin halimizi görün. Kız kardeşim, eniştem iki çocuğuyla beraber bu beşinci gündür enkaz altında bugün yardıma geliyorlar. Kendi çabamızla kurtarmaya çalışıyoruz, kurtaramadık. Kendi kepçemizle, eniştemin kepçesi kendisi tek başına burada çalışıyordu. Devletin hiçbir kepçesi, hiçbir personeli burada yok. Gelenler de kendi halktır, devlet değil. Yardımsever millet gelmiş.